Selam arkadaşlar, Kuzenler ve Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte altta yazdığı gibi ilk defa mukbang çekeceğiz. Konumuz kendimizden bahsedeceğiz. O zaman hadi geçelim. İlk olarak burada kolamız var.
Böyle kola
Acılı Doritos cipsimiz ve sosumuz var.
ve sos, yoğurt sosu var.
Evet. Şimdi ben hepsinden devam.
O zaman ilk kim başlıyor?
İlk bence ben başlayayım. İlk arkadaşlar yaşımızdan bahsedeceğiz.
Tamam, başla.
Böyle acılı küçük cipsler.
Çok küçük arkadaşlar.
Güzel.
Yaşından başla.
Arkadaşlar ben 12 yaşındayım. 7'ye gidiyorum 7. sınıfa. Başka burcum Koç. En sevdiğim renk pembe. En sevdiğim yemek ise arkadaşlar. Ben bütün yemekleri seviyorum ama illa bir yemek derseniz pizza. Hele noodle. <laughs> Noodle. Yani ikisini seviyorum sadece.
Devam edeyim mi ben?
Hı.
Ben 11 yaşındayım arkadaşlar. 5'e gidiyorum. Burcum Başak. Başka? Renk. En sevdiğim renk bebek mavisi ve lila. Ama hangisi derseniz en çok lilayı seviyorum. Başka?
Başka hangi yemeği seviyorsun?
Ben köfte ve patates ve hamburgeri çok seviyorum. Noodle'dan nefret ediyorum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim.
Evet ama ben noodle'a bayılıyorum. Biliyor zaten.
Evet, noodle'ı çok seviyorum. Ve köresini. Köri soslu. Başka? Kaç kardeşiz?
Kaça gittiğini söyledin mi?
Evet, söyledim. 5'e gidiyorum arkadaşlar. Biz 5 kardeşiz. Başka?
4 kız bir erkek arkadaşlar.
Evet. <laughs> En küçüğümüz de erkek.
Başka neden bahsederim?
İsmimiz söyleyelim.
Evet arkadaşlar benim ismim Nüpelda, soyadım Ufak, zaten onun ismi.
Benim ismim Nudem ve soyadım Ufak. Var.
Yani böyle nelerden hoşlanırım, nelerden hoşlanmıyoruz. Arkadaşlar ben bütün her şeyden hoşlanırım. Kitap okumaktan, oyun oynamaktan. Aslında arkadaşlar fazla sevmediğim şeyler oyun oynamak.
Bir dakika. Müzik mi dinlemeyi seversin yoksa film izlemeyi mi?
Aslında ikisini de severim ama illa bir şey derseniz film derim.
Ben size arkadaşlar müzik dinlemeyi çok seviyorum. Ben müzik dinliyorum.
Ben arkadaşlar de müzik dinlemeyi seviyorum ama illa bir şey de derseniz ben şey derim.
Arkadaşlar burada çok acı.
Evet şöyle gördüğünüz gibi yoğurt. Yoğurt sosdan.
Hangi içeceği seviyorsun?
Arkadaşlar ben bütün içecekleri seviyorum. Ama kardeşim de biliyor ben kolayı daha çok seviyorum. Ama yine de arkadaşlar hiç sevmediğim içecek yoktur. Ama yine de hepsini seviyorum. <laughs>
Ben de kolayı seviyorum ama yani kola ve limonatayı çok seviyorum. Ama limonatanın olduğu yerde kolayı içmem.
Başka.
Ağzım yandı. <laughs>
Gerçekten arkadaşlar çok acı. Hatta acılı da acı baharatlı cips.
Aa, dilim yandı. <laughs>
Yo, benim o kadar yanmadı. Evet arkadaşlar, neleri seviyoruz? Sizleri çok seviyoruz.
Hobin neler? Ne yapmaktan hoşlanıyorsun?
Hep yani ben arkadaşlar kaç gündür bunu düşünüyorum. Ne yapmaktan hoşlandığımı bir türlü anlayamadım gerçekten. Hobim yok şu an. <laughs>
Ben söyleyeyim o zaman. Arkadaşlar ben müzik dinlemeyi çok seviyorum. Resim yapmayı da seviyorum ama arkadaşlar başladım resme, aklıma hiç resim çizme gelmiyor. O yüzden yani resim de seviyorum. Kitap okumayı seviyorum. Başka bu kadar.
Ya arkadaşlar bütün hepsini seviyoruz.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar size küçük fotoğraflarımızı gösterelim mi? Bence gösterelim. O zaman getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, birazcık da fotoğraflarımızı gösterelim dedik.
Arkadaşlar getirdik. Evet arkadaşlar, burada benim mezuniyet fotoğraflarım var. 4. sınıfta.
Böyle arkadaşlar, bu toplu olan gözüküyor mu?
Evet, gözüküyor.
Şu toplu olan, şu da o.
Evet.
Şu üstte de o var.
O da ben.
Onun aynısından bende de var.
Arkadaşlar evet.
Diğer odada onu getiremedim.
Şimdi bu da onun bir tanesi.
Arkadaşlar ben şu an 7G'ye gidiyorum. Bu benim 1G fotoğrafı.
Bir mi bu arkadaşlar?
Evet, 1G.
Ben sanıyordum 4 ya da 6 sanıyordum, 1'miş.
Hayır. Ben 1G'de arkadaşlar şöyleydim.
Öğretmenin ismi neydi?
Tebessüm.
Benimki İlhan'dı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben hocayı çok seviyordum.
Ben arkadaşlar bizim hoca çok iyiydi.
Şimdi arkadaşlar küçüklük hoca, ay küçüklük hocamızı diyorum ya.
Ben <laughs>
Küçüklüklerimizi gösterelim, konuşamadım.
biraz anılarımızı göstermek oldu ama yine de mutluyum. Bu arkadaşlar bu ben. <laughs>
Bu o. Sıra bende. Dur ben neredeyim?
Aa, bu arkadaşlar bu da benim. O bu da bir gösterdim bunu.
Sakın. Arkadaşlar ya bu ne biçim bir fotoğraf, onu göstermek istemiyorum.
<laughs> Arkadaşlar bir erkekle el ele tutuşmuş.
Gördün mü? <laughs> Arkadaşlar ya ama arkadaşlar küçüğüm daha, neyse. Şu arkadaşlar benim.
Bu. Ay gösteremedim.
Ama yüzüm tam gözükmüyor arkadaşlar.
Aa arkadaşlar buna bakın.
Küçük kardeşlerimizi göstereyim mi?
Bir dakika dur. Ben bunu göstersene. Arkadaşlar bu ben değişmiş miyiz arkadaşlar?
<laughs> Ay benim cipsim nerede?
Hayır bu benimki olmasın.
Bilmiyorum, neyse.
<laughs> Karıştı. Aa. Neyse boş ver.
Arkadaşlar ben bu cipsi çok sevdim.
Ama acı. Şimdi tamam, bu küçük erkek kardeşimiz.
Küçük kardeşimizi göstereyim. Muz yiyerek çekmiştik.
Arkadaşlar TikTok'ta videolar çekiyoruz. Açıklamaya bakın görürsünüz.
Bu kardeşimin.
Arkadaşlar bu benim. Bu da küçük kardeşim.
Arkadaşlar ablamla onu çok benzetiyorlar. Ama şu küçüklük değil yani, büyük mü? Burnu diyorlar galiba, değil mi?
Bilmiyorum.
<laughs>
Huyu da arkadaşlar, kardeşimin huyu da birazcık bana benziyor.
Arkadaşlar bakın bu. Bekle dur göstereyim. Bu erkek kardeşim, bu da ben.
Bu küçük kardeşim.
Arkadaşlar bakın bu üçümüz.
Yeter.
Bekle göster.
Bu arkadaşlar bu benim. Bu kardeşim.
Ben. Bu da orta, yani benden sonraki kardeşim.
Diğeri de ortak. Yeter ya. Artık konumuza geçelim.
Evet. Ne diyeyim? TikTok'ta kaç takipçim var?
TikTok'tan
Ben biliyorum aslında.
120 falan da.
229 arkadaşlar.
120. Arkadaşlar 200'e çıkamıyorum. Yani çıkamıyoruz.
Evet Evet. Arkadaşlar lütfen takip eder misiniz? Açıklama kısmında var.
Çıkarsak da geri takipten çıkıyorlar şöyle.
Arkadaşlar neden durdurdunuz derseniz kapak fotoğrafı için tartışıyorduk.
<laughs> Yani tabi yapabilirsek kapak fotoğrafını. Ne konuşalım?
Hangi cipsi seviyorsun?
Evet arkadaşlar, ben Doritos'un üçgen cips var ya, onun peynirisini seviyorum.
Nesi?
Aslında Doritos'u seviyorum.
Ben Lay's seviyorum arkadaşlar. Lay's'in bütün çeşidinden, fırından, bütün.
Ben de Doritos'un bütün şeyini seviyorum. Arkadaşlar ben evet bu da Doritos.
Ha bu da Doritos.
Bunu o yüzden ben çok beğendim.
Leyla. Ben de beğendim arkadaşlar ama çok acı gerçekten. Bunu deneyin ama acı. Bunu söyleyeyim. Acı sevenler denesin çünkü çok güzel.
Konuşacak bir şey düşünüyoruz arkadaşlar 2 saattir.
Ay. <laughs> Arkadaşlar ne desek
Kendimizden bahsediyorum. Kaç kiloyum?
ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ama arkadaşlar çok eskiden yani biliyorsunuz pandemiden dolayı
Ben onu da hatırlamıyorum. Gerçekten ben onu da hatırlamıyorum arkadaşlar.
okullar kapandı yani arkadaşlar, bu kaç yıldır kaç senedir.
İkinci sınıftaki falan. Onu mu hatırlıyorsun?
Yok gerçekten ikinci sınıftayım. Arkadaşlar ben şu an 7'ye gidiyorum zaten.
6 mı 5 mi?
6'daydım. 6'da en son, evet en son yaptığım zaman 30'lardaydım.
6'da yaptınız mı?
Ama şu an biraz inmiş, biraz çıkmış da olabilirim.
Arkadaşlar ben 4. sınıfta en son yaptım ama arkadaşlar kaç ay ya da yıl geçti şu an hiç hatırlamıyorum. Bir yıl geçti bu arada gerçekten. Şu an 2020'de 21'de.
Arkadaşlar yemin ederim konu bulamıyoruz. Gerçekten onun için boş boş konuşuyoruz.
Arkadaşlar burada sos bitmedi. <laughs> Şöyle göstereyim daha resmen. Şöyle.
Başındayız.
Evet.
Ne yapalım ya? Bu arkadaşlar bu mukbang güzel olmadı ya. Başka bir tane umarım güzel çekebiliriz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada oruç tutanların kutlu yani ne desin?
yani orucunuz kabul olsun.
Onun kabul olsun. Biz de tutuyoruz çünkü.
Arkadaşlar biz de tutuyoruz. Bu iftardan sonra arkadaşlar.
Mesela akşam görüyorsunuz buradan balkonda.
Akşam yani. Şu an saat 19 gibi.
10 galiba ya da 11.
Arkadaşlar ne yap? Arkadaşlar videoya başlamadan önce videomuz daha çok olacağını düşünmüştük. Çünkü yani böyle az olacağını düşünmemiştim. Bütün hep her şeyimizden bahsettik ama hala aklımıza bir şey gelmiyor.
Videoyu bitirelim mi?
Bence de. Çünkü arkadaşlar aklıma bir şey gelmiyor.
Evet. O zaman
Şöyle
biraz kolamızı içelim çünkü ağzım yandı. Arkadaşlar.
videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın ve açıklama kısmında TikTok kanallarımız var.
Böyle sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.